Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizleri burada bir araya toplayan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Askerliği peygamber ocağı olarak anılmasına vesile olan Hatemul Enbiya Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Ey Rabbimiz, ellerimizi açtık, dualarımızı kabul eyle. Ey Rabbimiz, rahmetinle, şefkatinle bizleri kuşat. Ey Rabbimiz, askere gidecek bu kardeşimize güle güle gitmeyi, güle güle gelmeyi nasip eyle. Ey Rabbimiz, askere gidecek bu kardeşimize hayırlı tezkereler nasip eyle. Ya Rabbi, bu kardeşimizin vücuduna sıhhat, gönlüne iman, yüreğine cesaret nasip eyle. Ey Rabbimiz, askere gidecek olan bu kardeşimizi her türlü kazadan, her türlü beladan, her türlü musibetten muhafaza eyle. Ey Rabbimiz, dalgalanan al bayrağımızı indirtme, okunan ezanlarımızı dindirtme ya Rabbi. Ey Rabbimiz, dualarımızı kabul eyle, ölmüşlerimize rahmet eyle, hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Yapılan bu duaları İsmi Celal hürmetine, Hazreti Peygamber hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ey Rabbimiz, özellikle burada bulunmamıza vesile olan, bu toprakları İslamlaştıran, bu toprakların İslam fethine hazırlayan ve bu uğurda şehit düşen, ilçemizde medfun bulunan Hüsamettin Gazi hürmetine, şehitler hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin, her türlü kazadan, beladan bizleri emin eyle. Askere gidecek bu kardeşimize gidişini, gelişini kolaylaştır. Burada uzaktan yakından bu dualara amin diyen tüm kardeşlerimizin de dualarını kabul eyle. Evlerine, yuvalarına huzur nasip eyle. Aziz şehitlerimizin ruhu şerifleri için, Dualarımızın kabulü için, vatanımızın, milletimizin, İslam aleminin birlik ve beraberliği için, kahraman ordumuzun her daim mansur ve muzaffer olması için, Allah rızası için El Fatiha ma'as salavat.
Teşekkür ederim başkanım. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Abdülkadir Karaobalı, Hatay İskenderun denizci olarak vatanımı görev yapmak için Perşembe günü akşam Allah'ın izniyle yola çıkıyorum. Dualarınızla inşallah ayakta kalıp vatani görevimi sağ salim yapıp geleceğim. Allah razı olsun.
İnşallah. Ee, asker babası burada yanımızda. Neler söylemek istersin oğlunu askere gönderirken?
Valla bugün çok sevinçliyim. Oğlumu vatanı görevine uğurlamak için duasını ettik. Allah'ın izniyle Perşembe günde saat sekiz çeyrek geçe otobüse bindirip vatanı görevini yapmaya Allah nasip etti.
Evet.
Hayırlı tezkerler diyorum.
Evet. İnşallah, inşallah. Evet, askerimizin annesisiniz. Ee, şu anda duygular içerisindesiniz.
Vatan, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun.
Askerimize.
Hayırlısıyla gitsin gelsin.
Torunumuzu yetiştirdik, büyüttük. Askeri görevini tamamlaması için duasını yaptırdık.
Evet.
Allah kısmet ederse Mart'ın ikisinde, üçünde, ayın üçünde de görevini şey yapmaya, uygulamaya göndereceğiz. Sağ salim dönmesini bekliyoruz inşallah.
Askerimizin babaannesi de burada.
Güle güle gitsin, güle güle gelsin. Allah ayağında saldırmasın. Güzel Allah'ım.
İnşallah, inşallah.
Allah'a emanet olsun.
İskenderun Hatay.